Ben müsaade ederseniz bizim de ilçemizin bir tanıtım kitabı var. Onu değerli başkanımıza bir de herkese hediyeye boğmak isterdim ama takdir edersiniz ki.
Yok.
Sağ olun.
<laughs>
Çok sağ olun.
Başkanım, güler yüzün, güzel konuşmaların yetiyor.
Çok sağ olun. Bir, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı varmış.
İnşallah
Bir fincan kahve içtik. İnşallah bir ömür boyu
afiyetle, huzurla hep birlikte yaşayalım diyoruz.
beraber oluruz.
Ee, dediğim gibi Amasya'da da çok keyifli alanlar var.
Hep beraber oluruz. Sadece dileğimiz o.
Gezmenizi, orası bir açık hava müzesi gibi gerçekten. Ve ben hep şöyle düşünüyorum, hani diyorum ya Amasya Merzifon çekişme, o tatlı bir rekabettir benim nazarımda. Ama bir o kadar da e, oraya da gezip gördüğünüz zaman bu coğrafyanın hakikaten görülmeye değer bir yer olduğunu her yerde anlatın. Herkes bir şekilde bu Antalya'nın sıcağının olduğu günlerde buralara bir yolunu tutsun.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah, inşallah.
Zaten Merzifon programımızı aldık.
Eğer müsaade ederseniz değerli büyüğümüze, belediye başkanımızın babasına e, bu, bu kitabımızı takdim edeyim mi?
Evet.
Burası bizim birazdan gezeceksiniz. Tarihi Saat Treni logomuzda da var. İçerisi gerçek bir görülecek külli alan ve
Bu, bu kitabı başkandan alıp okuyacağım Allah'ın izniyle.
kitap. Evet, alın okuyun, keyifli. Yemeklerimiz tamam, her türlü.
Bunun, bunun ufağını veriyoruz şimdi size.
Arkadaş, bir iki kelime konuşmak istiyorum.
Hepinize vereceğiz.
Tabii ki.
Evet.
Bu arada canlı yayındayız, onu söyleyeyim yani bizim kendi canlı yayın ekibimiz var Facebook üzerinden.
Gerçek bir sosyal demokrat belediye başkanıyla karşılaşmak, karşılaşmaktan çok mutlu oldum. İnşallah hep böyle belediye başkanları olsun.
Eksik olmayın.
Hep başarı bizim olsun inşallah.
Ben de şöyle söylüyorum, başarı hepimizin.
İnşallah.
Allah herkese can sağlığı versin. Benim de dileğim başında sizler gibi değerli büyüklerimiz olsun. Tamam, böyle çünkü bizi motive edecek.
Çok teşekkür ederim.
Hadi daha çok işimiz var.
İsmim Barış Özcan. Antalya Muratpaşa Belediyesi Falez A Ş'de tur sorumlusu olarak çalışıyorum. Ee, Merzifon'u geziyoruz bugün. Bizim normalde tur programımızda sadece Amasya vardı Karadeniz'de. Sevgili Başkanımız Alp Bey'in Antalya'ya geldiği bir süreçte bizi niye değerlendirmiyorsunuz? Ee, sizi de bekliyoruz demesi üzere biz programımızı buraya aldık. Ki iyi yapmışız. Mükemmel bir doku, mükemmel bir tarih, müthiş insanlar, misafirperverlik. Sağ olun e, sevgili başkanımız ilgileniyor, sizler ilgileniyorsunuz. Ee, Anadolu'muzda böyle bir yer varmış. Tabii ki biz e, takip ediyoruz bunları ama misafirlerimiz de şu anda şaşırmış vaziyette. Bundan sonraki turlarımızda biz Muratpaşa Belediyesi olarak, Falez A Ş olarak Merzifon'u, bu dokuyu misafirlerimize göstereceğiz, tanıtacağız. Ee, burada e, kısa süreli e, turistik çalışmalar yapacağız. Ee, dediğim gibi bize bu konuda yardımcı olan sevgili başkanımız Alp Bey'e, Alp Kargı Bey'e, meclis üyelerimize, belediye çalışanlarımıza, sevgili Merzifonlara güler yüzlülüklerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Şey, Expo fuarında.
Arkadaşlar bir müsaade edin, bilen şekerli şekerli oluyor bize.
Hani alıç nerede? Alıç yok. Şekersiz var mı dostlar?
Ben şuraya ayırayım kızım da benimkiler de bir ayrı.